Özellikle bu son dönemde pandeminin gelişmesiyle beraber de bu konudaki farkındalık da artmışken biz aslında bunu bir fırsat olarak değerlendiriyoruz. Tarımın bir mecburiyet olmaktan çıkıp defter tutan işletmeler tarafından da karlı bir sektör, yatırım yapılacak ve geleceği olan bir sektör olduğu konusunda e, sizlerle bir fikir alışverişi yapmak istiyorum. İrfan Bey de söyledi, kısa bir sunumum olacak. Tahmin ediyorum on beş yirmi dakika içerisinde toparlayabiliriz. Burada yolculuğa çıkacağız, yani tespitleri. Çünkü nereye gideceğimizi e, bilmemiz lazım ki, yani nerede olduğumuzu bilmemiz lazım ki nereye gideceğimizi tayin edebilelim. Kısa bir sunum, ondan sonra e, fırsatlar neler olabilir? Onların üzerinden e, geçtikten sonra tabii ki önemli olan bizim sunumumuzdan daha çok sizin e, önemli katkılarınız ve değerli yorumlarınız e, özellikle bu toplantının neticelerini e, sonuçlandıracak diye düşünüyorum. Bu platform tabii ki yarının e, tarımını tasarlamak için aslında oluşturalım istedik ve tabii ki burada belki bir süre sonra e, aranızdan bazılarınız yatırım yapmak isteyecekler ama biz bazılarınız da ya biz ilgilenmiyoruz, şu an mevcutta seçmiş olduğumuz konularla devam edelim e, diyeceksiniz ama ben gönül ister ki, ben de isterim, bunu çok isterim. Yani bu istişare ortamını devam ettirebileceğimiz diğer toplantılarda da birlikte olabilelim. Bugün itibariyle hepimiz şunu kabulleniyoruz. Gelecek birkaç on yılın e, mutlaka bilgi etrafında şekilleneceğini kabullenirken tarımda da bu bilgiyi kullanmadan, yorumlamadan ve karar destek sistemine haline getirmeden tarımda da başarının olmayacağını ve verimliliği arttıramayacağımızı hepimiz biliyoruz. Dijital tarım pazarı aslında bir platform. Bugün alışverişin yapıldığı tüketici sitelerinin bir benzerinin aslında B iki B platformu. Yani alıcıyla satıcıyı bir araya getiren, üreticinin pazar derdini ortadan kaldıran, defalarca elleşleme süreçlerini ortadan kaldıran, mümkün ise üretimin doğduğu yerde tüketilmesini sağlayan ve elleşleme süreçlerinden fayda sağlayan ama eğer mümkün ise de Ardahan'da üretilen bir ürünün de Edirne'de satılmasını da sağlayan ve ona da pazar bulabilen bir sistem. E, su ürünlerinde de bir milyar doları geçen bir ihracata sahibiz. iki bin yirmi üç için de çok hırslı bir hedef koyduk kendimize, iki milyar dolar. Çünkü hakikaten bununla ilgili dünyada bir pazar var. Sağlıklı gıdaya bir eğilim var. Sağlıklı gıda hangi diyetisyene giderseniz gidin size mutlaka balığı tavsiye edecektir. Ama tabii ki maalesef Türkiye'de de sahil kentleri dışında da balığı tüketmiyoruz. Yani iki bin ikide insanlar ortalama beş altı kilo balık yerken hala beş altı kilo senelik balık tüketimimiz var kişi başına. Ama et tüketimimiz tam üç misli artmış durumda. Yani bu, bunu biraz daha balığa yönlendirmemiz gerekiyor.